Bu altı olur mu salak?
Nasıl?
Şu yılbaşını kim icat etti ya? Elin yavruları. Ronaldo bir, iki, üç, dört. Aa.
Yeter. Sallayalım anneciğim.
Bir.
Böyle çok zor.
Allah. Lan.
Çorabını ağaca asıyor. Şu dala bir bakar mısın? Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Arkadaşlar ben çok iyiyim, çok mutluyum. Çünkü bugün arkadaşlar yılbaşı ağacı süsleyeceğiz. Bir alkış alabilir miyim? Ve arkadaşlar bu videoda da yalnız değilim. Hepinizin çok yakından tanıdığınız bir konuğum var bugün. Ozan Kuşcu geliyor.
Bravo, bravo kardeşim. Selamünaleyküm. iki bin yirmi altı yılına hayırlı olsun kardeşim.
Aa, kulağından küpeyi çıkar.
Oo. Al kardeşim.
Ee, nasılsın abi? Konuk olduğun için çok teşekkür ederim.
Vallahi çok güzel. iki bin yirmi beş yılı sen neydi? iki bin yirmi altı yılında daha seni görmek umuduyla. Amin cümlemize. Bismillah. Ağacımız budur. iki yüz on santim.
Evet, videolarımızı izlediyseniz arkadaşlar neler aldığımızı biliyorsunuzdur.
Sıla'nın yüzünden arkadaşlar bir aydır maaşımı bekliyorum. Şu ağaca para verdik, biraz dilendik. Zor zamanlar geçirdik. Ama değecek umarım. Çok heyecanlıyım. Açalım.
Bak sen süs videosunda yoktun ama öyle süsler aldım ki.
İyi ki yoktum.
Bak öyle süsler aldım ki aşık olacaksın.
İyi ki yoktum kardeşim.
Evet.
Süsleri aldı ama kaç paraya, ne kadar tuttu falan filan onu babasına sorması lazım kızın.
Evet arkadaşlar, önce ağacımızı bir açalım, kuralım şöyle bir. Baba.
Çay nerede? Çay gördüm ben videoda, bir çay almıştınız.
Onu tüketiyoruz ailecek.
<laughs> Tamam, okey. Çay iç. Hazırlasaydım bak. Çay servisi de yok bu videoda. Sıla'da sıfır. Sadece geliyor, bizi video için kullanıyor. Bak şu şöyle bir gecelik kombini de almış. Pis. Bak şurada lekeleri var. Hani yıkamamışsın bile. Sonra bana giydirdiği çoraba bak. Hani
Ama tatlı olmamış mı arkadaş? Yılbaşı enerjisi.
gerçekten rezillik. Rezillik.
Yılbaşı enerjisi öyle deme.
Kız neşesi. <laughs> Hadi.
Evet, şimdi ağacımız iki on. Hadi Allah'ım çok heyecanlıyım.
Oo. Çok iyi, çok iyi.
Oh my god. Oh, çok iyi.
Oo. Kardeşim ben çalardım ya bir yerden. Parça parça gelmiş.
Evet, biz birleştireceğiz.
Abi de bunları açacağız ve ortalığın ağzına sıçacağız birazdan. Annem de kızacak bize. Allah diyor.
Bir tane şeyi düştü.
Aa.
Oh my god. Ikea ulaş bize. <laughs> Abi yerden düştü.
Bilmiyorum, yapıştırırız onu neyse.
Neyse. Yapıştırırız. Önce e, ayaklarını kurmamız lazım ağacımızı kurmak için.
Eski ağacımız çok daha güzeldi. Hemen kuruluyordu. otuz santim.
Evet arkadaşlar, şöyle iki tane ayağı çıkıyor. Zaten kendiliğinden hazırmış bu. Şimdi al şunu.
Ver kardeşim, montaj işleri bende.
Montaj dedim mi abi sen?
Getir, matkabı getir kardeşim.
İlk önce hangi parçasını koyacağım? Öyle bir sıkıntı var.
Aşkım şunu şöyle aç bir önce.
Açtım zaten. Aa, bu altı bence. Evet, demir kısmı altı.
Bu altı olur mu salak?
Nasıl? Bu mu altı? Bu bence.
Bu ağacın üstü.
İçinde kullanma kılavuzu kullanma kılavuzu var içinde. He, hiçbir şey anlamadım. Yo, göstermiyor ki.
Dur bir dakika, şunu şöyle bir takalım önce.
Hepsi aynı.
Hı.
Heh.
Önce bunu açalım, sonra diğerini takalım. Aç.
Bir dakika dur bir kardeşim ya bir. Sen nereden bileceksin?
Arkadaşlar ağaçta şey, diğer dalı sokma şeyi yok.
Var var.
Nerede?
Hiç mi ağaç yapmadın hayatın boyunca?
Ay bu kadar büyük bir ağaç mı?
Şema bir. Hayır canım, yazılar ters oluyor.
İşte burada ya abi ya.
bir, iki, üç, dört
Şapşal mısın?
Hani?
En işte demir var işte orada.
Hani?
Yok mu? Ben şizofrenim. <laughs> Bence önce bir açalım dallarını da.
Bence bir açalım dallarını da, tamam mı?
Dallarını bir açıp da görelim şöyle bir. Bak şimdi ortaya çıkacak.
Evet.
Çıkmadı.
Hayır hayır çıkıyor.
Ha evet, buradaymış. Bakın burada deliği varmış.
Deliğimizi bulduk.
Deliğimizi bulduk. En başında keşke beni dinleseydin abi. Dur onları sonra hallederiz. Önce bir tak. Açacağız bunları tek tek zaten. O ortası evet.
Montajı. Bak.
Bir şey de becer artık, yeter ya.
Ah, tamam.
İşte budur.
Montaj. Aç onu aç.
Ama şimdi
Aç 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 aç.
emin misin bu olduğuna? Biraz küçük.
Ya sen yap bacım. Yap, yeni yıla giriyoruz bak, az kaldı. Hadi hızlı hızlı kur.
Zaten ağacı çok geç kurduk senin yüzünden.
Jingle bell, jingle. Nasıl geç kurduk? Daha yirmi gün var. Bize kurduruyor.
E tamam, millet milletler Kasım ayında başlıyor. Halloween'den sonra direkt.
Sen Hristiyan mısın? Ha?
Bak burada delik çıktı.
Tamam. Arkadaşlar iki yüz on santim de.
Neyse. Benden biraz uzun.
Biraz mı?
Ha bu iki yüz on santim.
<laughs>
Ben kaç santim o zaman?
Sen bir elli beş falan.
Bir doksan beşim ben.
Şimdi aşağıdan tek tek açmaya başlayacağız arkadaşlar.
Sıla. Çenen konuşmaz. Elin çalışsın. Hadi. Hadi abi.
Sen yukarıdan açmaya başla. Anne yardıma gelir misin bize? Bu biraz uzun sürecek de. Şimdi anne bunların tek tek dallarını açacağız. Bu biraz uzun bir iş.
Dallarda bulurum seni.
Abi iki bin yirmi altıdan beklentilerin neler?
Yok. iki bin yirmi altıdan beklentilerim çok şey kardeşim.
Ağaç o kadar büyük ki kameraya sığmıyor.
Açtınız mı? Güzelce açın bak. Ya ağacı Ikea'da çok güzel yapmışlardı. Şimdi bir kötü geldi gözüme ya.
Açamadığın için olabilir mi? Bu böyle bir açış şekli yok çünkü. Böyle bir açış şekli yok yani dünyaya.
O zaman aç.
Abi yardım edecek misin?
Ben biraz şınav çekeyim. Bugün Sıla'nın videosu yüzünden sporda gitmedik.
Ya
Hadi hadi hızlı olun ya gerçekten. Şu yılbaşını kim icat etti ya? Elin yavruları. Yılbaşı ne diyor? Cefasını biz çekiyoruz. Sefasını Sıla.
abi yılda bir tane zevkim var. Yılda bir kere bir etkinlik yapıyorsun benimle.
O da olmasın kanka, o da olmasın.
Şapkayı niye takmadınız? Yılbaşı şapkanızı.
Aa, o da mı var?
Abim takmaz ki, top işi der. Oo taktı reis. Diğeri ne güzeldi. <laughs> beş dakikada bile, beş dakika bile sürmüyordu yapraklarını açma. Anne bu arada dalların en altında da şey var.
Evet arkadaşlar, ağacımızı tek tek açtık böyle yapraklarını. Biraz uzun sürdü. Hiç yardım etmedim bu arada. Çok teşekkür ediyorum. Bu videoda ne için varsın acaba hala anlamış değilim.
Bir de gerçekten yazıklar olsun sana kardeşim. O kadar açtık ettik biz kurduk bunu.
Evet arkadaşlar, şimdi sırada en can alıcı kısımdayız.
Güzel.
Ne?
Süsler.
Evet. Öncelikle ağacımızın ışığını dolayacağız. Çünkü ışığı süslerden sonra dolamak çok zor oluyor.
Tamam.
O yüzden ışıkla başlayacağız.
Hadi.
Işıkla böyle üç metrelik bir ışık aldık ama bana yorumlarda hep yazdınız. iki yüz on metrelik ağaca üç metrelik ışık hayatta yetmez. Çeyreğini bile doldurmaz dediniz. Beni çok büyük bir e, şeye düşürdünüz.
Nasıl ya? Arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Ki kaç tanesinin üç metre ışığı var ya? Bence yeter.
Arkadaşlar param buna yetti. üç metre aldım.
Yetmesi lazım. Tut.
Yetmezmiş bu arada. Yani gevşek gevşek dolayacağız.
Tut sen fişe tak. Sen fişe tak abi bunu.
Önce fişe takmadan dolayın.
Aynen.
Bir aç şunu.
Aç önce bir açın açın. Önce bir açın şeyi.
Ya üç metre neyine yetmiyor ya?
E bu ne? E bu böyle bir ışıkmış.
Evet.
Evet, hem de çok güzel. Sallanıyor bir de. Var.
Baba şunun şeylerini açmıyor muyuz? Bu
Açmıyor mu?
Canım şöyle şöyle.
böyle bir ışık mı?
Evet kızım, öyle sallanan ışık.
Çok korkunç oldu.
Tamam döndür.
Ya olmadı ya.
Allah aşkına Sıla nasıl olmadı ya? Şunu bir getir.
Bir şey bakın arkadaş.
Abim şuraya bir getir. Şuradan bir getir ya.
Onu elinize toplayın. Fişini eline topla kızım. Abin döndürecek de sen de oradan ver.
Hı. Hı, dolan.
Heh.
Hah. Gerçekten. Hani biliyorsun biliyorsun değil mi? Bizim evden çıktıktan sonra sağda bir şey var.
Cami.
Hayır, kapıdan çık sağda bir şey var. Aynı orada yaptığımız şeye benzedi. Gerçekten.
Ne yaptık ki?
Yani sıfır anlayışlı. Ne yapayım?
Neye mi? Şu an oldu biliyor musunuz?
Hani şu kapıdan çıktığında sağdaki odada yapıyoruz ya bir
Biraz.
Of, lavaboyu diyor, şey diyor.
şeyler. Onun gibi bir şey oldu.
He.
Ha.
Gerçekten o kadar iyi doladın yani kanka.
Ama ışık bir garipmiş. O yüzden oldu böyle.
Işık değil, kablo.
Lan ne güzel ışık arkadaşlar. Gerçekten şuna bakar
Bir,
Abi şunu fişe tak artık.
mısınız?
ya, bir yakar mısın? Bir yak da nasıl olduğunu nasıl olduğuna öbürümü de
Şunu bir yak, şunu fişe tak. Arkanda fiş var. Çok korkunç oldu bir kere.
Hı hı hı. Baksana. Aa!
ne?
Ve gerçekten inanılmaz güzel.
Hem de öbür ağaçlardan öbür ışıklardan daha güzel oldu.
Kesinlikle bak bunu ne yapacaksın biliyor musun? Zamanın olduğunda şuralara falan bağlayacaksın şöyle kanka.
He.
Hani bak şöyle yapacaksın bak Sıla'cığım.
Arkadaşlar diğer süslerimize geçiyoruz. Işığımızı taktık. Az buçuk yapabildik gibi. Yapamadık gibi de. Işık garip bir ışıkmış. Anlamadım.
Tek fonksiyonlu bu.
Yo, farklı da yani yanıyor seni.
Hayır, bu kendi zamanla bak. Bak şöyle şöyle yanıyor. Tek renk. Kendi yanıyor sönüyor.
Eee, tamam. Bak. Bak Ronaldo bir, iki, üç, dört. Aa.
Yeter. Şimdi arkadaşlar sırada asıl süslerimiz var. Evet, yollayalım anneciğim.
Kaleci Muslera. Atıyorsun bak.
Ya bıraksana kardeşim.
<laughs> Her yeri sim yaptın ya. Kendine bir bak anne.
Gerçekten ya.
Arkadaşlar şöyle çok güzel kırmızı toplarımız var. Ana tema olarak kırmızı rengini seçtim. İlk önce kırmızıları asacağız arkadaşlar. Evet abi gel. Evet. Oh my god, gel gel ben şu yakın çekim al.
Aç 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 aç. Of of. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız?
Muhteşemler. Şimdi tek tek asmaya başlıyoruz.
Hepsi aynı değil mi yani? Başka bir şeyden karıştırmadınız.
Hayır, hepsi aynı.
Arkadaşlar gerçekten üç dört farklı şeyi var. Bak şöyle bir, iki, üç. Hani bayağı güzel. Üçü de birbirinden değişik. Buna kaç para verdiniz?
dokuz yüz T L mi öyle bir şeydi.
Belli zaten, iyi.
Kaliteli bir ürün. Ben e, kaliteli alırım abi.
Aynen kanka. Biliyoruz. O yüzden gelmedim.
<laughs>
Arkadaşlar iki bin yirmi altı yılınız şimdiden sağlıklı, mutluluk, bereketli bir, bereketli bir yıl olsun.
Mutluluğu.
Hepinizin iki bin yirmi altı yılını kutluyoruz.
Getiriyorum bir sonraki süsleri. Hazır mıyız?
Hazırız. Bu arada biz ilk defa böyle güzel ve büyük bir yılbaşı ağacı süslüyoruz.
Evet.
Gerçekten
Şu an amatörlüklerimiz olabilir. Birazcık garip süslemiş olabiliriz ama önemli olan beraber olup beraber süslemek diye düşünüyorum.
hoş.
Böyle çok güzel sarı sarı toplarımız var. Bak abi, beğendin mi?
Neden kırmızıyla sarı?
Kırmızıyla sarının güzel olacağını düşünmüşüm. Yanlış yerde.
Bakalım güzel olacak mı?
Heh. Şöyle ev falan var üstünde. Çam ağacı var. Çok tatlı süsler.
Bak bu süsleri şey yapıyorsun Sıla. Daha sonra yılbaşı yine topları aynı güzellikte koyuyorsun. Seneye bir daha.
Üstüne şey sıkmayın ama sprey sıkmayın.
Yok kar, arkadaşlar bu arada kar spreyi yok bu videoda.
Aynen.
Çünkü geçen sene sıktığımda bunların boyası kalktı ve küflendiler. Yani silemedim. Sildikçe boyası kalktı. O yüzden kar spreyiyle kaldı toplar. Ben de o yüzden silmeden koymuştum. Küflenmişler. O yüzden bu sene kar spreyi yok arkadaşlar. Ki bence böyle de gayet güzel göründüğünü düşünüyorum.
Siz de dikkat edin yani eğer daha sonraki yıllarda kullanacaksanız aldığınız süsleri kar spreyi sıkmayın.
Ağacın arkası çelimsiz kaldı.
Ağacın arkası <laughs> videoda görünmüyor kardeşim.
<laughs>
Videoda öyle gözüktüğü için önünü doldur, arkasını boş ver.
Şimdi arkadaşlar sıradaki süsümüzü getiriyoruz.
Evet.
Bu süs harika bir süs. En sona sakladım en güzeli bu arada. Ve dünyanın en iyi süsü. Gerçekten geçin şuna bir bakın.
Kanka sen ne yaptın? üç tane top almışsın.
Şunların güzelliğine bir bakar mısınız? Aç içinde yirmi tane var, ne üç tanesi.
Hayır, üç farklı top almışsın yani.
Evet. Kötü mü?
Yani. Garip.
Garip mi?
Evet.
Bunların rengi daha güzel.
İpi çözüldü, şunu bağla. İmdat.
Hoş.
Arkadaşlar sizin iki bin yirmi beş yılınız nasıl geçti yorumlarda yazın. Valla benim iki bin yirmi beş yılım güzeldi, gayet dolu dolu, keyifliydi. Yani bakalım iki bin yirmi altı nasıl olacak, nasıl geçecek. Kanal açtım arkadaşlar, iki bin yirmi dörtte açtım değil mi?
yirmi dört.
Sanırım.
Aynen, yine böyle bir aralıkta açmıştım kanalımı arkadaşlar. Vallahi şu an iki bin abone olduk. Hepinize çok çok teşekkür ederim bu arada. Gerçekten hızla büyüyoruz. Yine arkadaşlar bu yılda farklı ve güzel içeriklerle sizlerin karşısında olacağım. Bildirimleri açmayı unutmayın ki videolarımdan haberdar olun. Abi senin kanalın nasıldı bu sene?
Kardeşim benim kanalı bilenler biliyor. Bombastik, fantastik, psycho. Çok iyi. Ha, bizim kanal güzel bir kanal, daha da iyi olacaktır.
İnşallah.
Allah gönlümüze göre versin her zaman. Mesela yarın doğada hayatta kalma videosuna gideceğiz. Uğraştığımız şeye bak.
Ama kötü mü oluyor? Gayet iyi bir aktivite.
Spora gitmedik, onu yapmadık. Bacım su, bacın mı var?
Benimle zaman geçirmek niye bu kadar seni şey yapıyor?
Bacın mı var, derdin mi var? Allah'ım sen sabır ver, bir de ben seni istedim.
<laughs> Sen, evet arkadaşlar öyle bir problem var.
İşte.
Mahallede arkadaşlar abimi dışlıyorlarmış. Kardeşin yok diye. An- abim de gitmiş annemlere bana bir kardeş yapın demiş. Annemler başta reddetmiş ama sonra yapmışlar beni.
Sonra işte sen geldin ve o günden beri çekiyoruz.
Yani <laughs>
Şimdiki aklım olsaydı yapar mıydı?
A- aşk Aşk olsun.
Yapmazdım.
Geçen seneden kalma arkadaşlar.
Ay pardon düşüyordu.
Zaten hatırlarsınız büyük ihtimalle. Böyle elmalı süslerimiz var. Size şimdi şu küf muhabbetinden bahsedeceğim. Bakın arkadaşlar silmeye çalıştım. Kar lekeleri var. Direkt e, rengi gitti yani. O yüzden bu sene sıkmayı planlamıyorum. Şimdi böyle çok tatlı elmalarım var. Elmalarımı koyacağım.
Elma ne biliyor musunuz anne? Bereket. Aynen. Kütür kütür. Bir tane sektireyim, kaç sektireceğim?
Hayır abi.
Bir tanesini feda edelim ya.
Tamam evet.
Kaç sektireceğim?
Güzeli.
Tahminleri alalım.
Ee, beş.
Beş. Hazır mısın?
Üç.
Bak kaç sektirdim gördün mü?
Hepimize fake at bitti bitti.
<laughs> Tamam tamam yap yap yap. Hazır mısın? Hadi geldi. Bir. Lanet olsun. Son son son. Destek ver, sen yaparsın de.
Sen yaparsın.
Ben yaparım anne. Bir, iki, üç.
Ne dedim? Üç tane sektireceğim.
Aa, doğru. Yeter arkadaşlar. Oyun oyun oyun.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir süsümüz var. Bunu e, kulla bak, farklı bir süs görüyorsun ilk defa.
Hı hı. Evet.
Şunu topu çıkarman lazım bunu <laughs> koyabilmem için.
Çok güzel. Çıkardım aşko.
Şimdi arkadaşlar bunu da şu şekilde ama benim bir
Kaldırayım mı?
kaldırman gerekecek.
Hacı bak şimdi. Kaslı erkek. Zıpla üç gibi zıpla.
Böyle çok zor.
Allah! Hadi.
Anne ver. Çok zor böyle. Dur bunu şuraya. Ters oldu.
Lan şunu öne taksana kanka.
Takamıyorum.
Lan öyle elini bırak, elini bırak.
Hı.
Tak. Üste, üste, en üste.
Hayır yıldızımız var ya.
Yeter mi bu kadar?
Ba anne yıldızı ver yukarıdayken.
Hadi. Dayanamıyorum Psycho.
İmdat.
Dayko. Arkaya doğru.
Evet arkadaşlar böyle çok tatlı kırmızı bir yıldızımız var. Bunu da...
Boş ver, sonra konuşursun. Tak şimdi. Aa, yeter artık.
Aa! Yıldız büküldü, dur. Dur abi dur, yapacağım.
Psycho Dayko. Yapabilirsin.
Hayır bükülüyor. Evet oldu, indir.
Ben hayatımda böyle kaslı bir adam görmedim. Bak evrende şunun kadar kaslı bir adam daha var olmadı.
Oh.
Abart.
Ben gittim.
Abart. Abart.
Şaka lan şaka. Güzel.
Ağaç yamuldu.
Kanka sen gerçekten sıfır beceri tut.
<laughs> Abi yamuluyor ne? Evet.
Ha, tamam. Şeyleri ver. Çorapları. Çorapları da alta koyacaksın zaten.
Çorapları mı?
Çorap.
Şimdi arka...
<laughs>
Heh.
<laughs> çorabını çorabını ağaca asıyor.
Çorapları.
Asa.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi. Gerçekten çok iyi oldu.
Renk tam uyumuz bir birebir oldu.
Net. Net.
<laughs>
Şu an e, yaklaşık beş haftadır giydiği falan çorabı bunu astı.
Lan yalan atma bunu. Daha yeni gidiyor. Bak yalancı. Gördün işte. Kokla bir.
Hayır ya, iğrenç.
Yeni yıkanmış lan.
Yeni yıkanmış. Arkadaşlar Doritos'lu cips kokuyor Allah aşkına. Şimdi arkadaşlar annem böyle şeyler almış. Bunlar böyle birine hediye falan aldığınızda içine bir şeyler koymak için. Bizim tabii içinde bir şey yok. Param, param bitti artık, alamadım.
Nasıl yok ya?
Bunları bunu altına koyacağız.
Şöyle koyalım işte.
Evet. Şöyle.
Çaktırma şey al sen hadi alsın.
Heh, evet. Bu arada arkadaşlar şöyle de iki paket topumuz var ama bunları koyup bunları koyup koymamak arasında çok kararsız kaldım çünkü ağacımız tıka
Bunları ben kullanırım, boş ver.
Toptan ibaret.
basa doldu. Yani top oldu hep ve tıka basa dolu oldu görmüş olduğunuz gibi.
Hep top almışsın.
Mesela bu dal, şu dala bir bakar mısınız?
Baksana şuraya bak.
Hani bir tane bir, bak bunu
Hani.
Ruh halimizi yansıtıyor işte yani.
kim yaptı acaba? Bak mesela bir tane dala adam iki tane top asmış, hani anladınız mı? Şey.
Niye bir dalda iki tane portakal görmüyor musun? Ben görüyorum bazen.
Ha.
Ama yan yana çok şey duruyor.
Hacı karışma.
Yok.
Evet arkadaşlar, ağacımız hazır. Bakın arkadaşlar. Yani bu kadar güzel olmasını hiç beklemiyordum aslında. Yani başlarda ilk başladığımızda süslemeye bir üzüntü vardı içimde. Dedim aha bu ağaç çok karma karışık olacak. Ama bence gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Umarım arkadaşlar sizler de beğenmişsinizdir ağacımızı. Ben valla bayıldım. En büyük hayallerimden birini gerçekleştirdim. Büyük bir yılbaşı ağacımın olması. Bundan önceki yılbaşı ağacım şu kadar falan. Zaten ilk videomu izleyenler bilir YouTube videomu. Yani şu an gerçekten o kadar çok mutluyum ki anlatamam size. Yani şu an içim kıpır kıpır, ne kadar yansıtıyorum size bunu bilmiyorum ama umarım daha güzelleri, daha iyileri sizlerin olur arkadaşlar. Umarım iki bin yirmi altı yılınız hepinizin çok güzel geçer. Senin de inşallah güzel geçer abi. Dolu dolu bir yıl olur senin için.
Gel bacım su. Gel bacım su, kendine iyi bak.
Sana nice başarılar diliyorum iki bin yirmi altı yılında. Benim videoma da konuk geldiğin için teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Bu videoda da arkadaşlar aldığımız süsleri nereden aldık? Ağacı Ikea'dan aldık. Kaç paraya aldın?
Evet. iki bin altı yüz iki bin yedi yüz civarı.
iki bin altı yüz iki bin yedi yüz civarı. Süsleri nereden aldın bütün süsleri?
Süsleri de arkadaşlar metrodan aldım. Onlar evet bu arada
Sponsor falan değil bu arada, reklam değil. Sadece hani sizde de bilgi amaçlı e, söylemek istiyorum. Ve kaç para verdin?
metrodan aldım. <coughs> Totalde üç bin sekiz yüz lira gibi fiyat tuttu hepsi. Çay dahil. Ee, onun, onun dışında bilmiyorum.
<laughs>
Yani Sıla biraz daha ekstraya kaçmış. Aynı şeylerden almış. Siz mesela almak isterseniz dediğim gibi Metro'dan veya başka yerlerden alabilirsiniz. Sizler de bize Instagram'dan süslediğiniz ağaçların fotoğrafını atarsanız en güzel süsleyen ağacın fotoğrafını ben hikayemde paylaşacağım.
Evet.
Bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni yılınız kutlu olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.